Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, Lifestyle programı bu haftada modanın nabzını tutmaya devam ediyor. Bugünkü değerli konuğum Melik Kam bizlerle birlikte. Kendisiyle birlikte tasarımları ve ürünleri hakkında konuşacağız. Melik Bey, tekrardan programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum, iyiyim. Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkürler. Melik Bey, tasarımlarınız ve ürünleriniz hakkında konuşmadan önce biraz markanızı sizden dinleyelim.
Tabii ki biz iki yıl oldu. Şu an artık markamızın geldiği süre. Markamız Türkiye içinde de çok yoğun ilgi gören ama aynı zamanda yurt dışı bazlı da gönderilerimizin yapıldığı bir marka. Koleksiyondaki tüm tasarımlar bana ait. Stilistliğini ben yapıyorum. Instagram'daki modelliğini de ben yapıyorum. Buraya gelen randevulu olan müşterilerimize de özel servisi olarak da hizmet vermekteyim. Melikkam Store iki yıllık bir süreyi tamamladı. Ve bu süre içerisinde hem Türkiye hem de yurt dışı geneli olarak birçok gönderiler yaptık. Buraya da tabii ki yurt dışından ve Türkiye içinden birçok müşterimiz geldi. Markamızın birçok yönlü kombinlerle ilgili tasarımları var. Buradaki stilistliği ben yapıyorum. Instagram'daki modelliğini de ben yapıyorum. Aynı zamanda randevu ile hizmet verdiğimiz müşterilerimize de sunum olarak da ki servisi de yine aynı şekilde ben yapıyorum. Markamız çok yenilikçi kalıplarla devam eden, biraz daha keskin detayları olan, özellikle ceketlerin yaka formları olsun, paltoların ya da gömlek yakalarındaki keskinlik hepsi biraz daha markamızın mottosuyla alakalı. Biraz daha yine pilelerin ön planda olduğu, eskiye dönüş olan rahatlama kalıpların, bol kalıpların ön planda olduğu, duble paçaların da aynı şekilde yenilikçi kombinlerle bizler tarafından yorumlandığı bir marka. Markamızın sloganı da e, Remarkable Everyday, yani her gün olağanüstü olabilirsiniz. Burada her gün sizlerle olağanüstü servislerle hizmet verebiliriz. Bunu da burada yaşayarak gösteriyoruz. Ve gerçekten müşterimizin ilk gelip sonraki haliyle before after dediğimiz durum inanılmaz mutlu oluyor. Ben de tabii ki buradan e, bu hizmeti verdiğim için de e, ayrıca çok gururlanıyorum.
E, tüm tasarımlarınız size ait. Biraz tasarımlarınızdan ve e, bu süreçten bahsedebilir misiniz?
Tabii ki e, koleksiyon oluştururken her zaman bir renk detaylarım var. E, renkleri kendi içinde sınıflandırıyorum. Çünkü erkeklerin şu an en büyük karışıklığı Doğru renklerle doğru ürünleri de meç edememeleri. Yani burada koleksiyondaki renk temalarından sonra ben çizimleriyle kombinleri oluşturuyorum. Yani bütünlük bir erkeğin kombinasyonlu giyimi, aynı zamanda aldığı kombinasyonlarla ilgili çok yönlü dışarıda kullanılışı çok önemli. Koleksiyonumuzda bu bazı çalışmalar sürekli yenilikçi renklerle devam etmek durumunda. Yeni sezonda da tabii ki yeni çalışmalar şu an gündemimizde. Heyecanla onları yapıyoruz.
Peki yeni ürünlerinizde konseptinizi nasıl tanımlarsınız?
Yeni sezonda koleksiyonumuzda müşterilerimizin çok beğenerek giydiği kalıplardan esinlenerek farklı renkler, farklı kumaşlarla tasarımlar yaptık. Özellikle yüksek bel erkeklerde çok trend. Bunu yine günlük giyimde giyilebilecek halde tasarladım. Tabii ki günün trendinde olan renkler var. Kırmızının biraz daha giyilebilecek renklerini ben dış giyimlerde, paltolarda e, uyguladım. Onların çalışmalarından sonra artık üretim terminlerini bekliyoruz. E, Fineler kumaşlar e, kışın olmazsa olmazı ama burada biraz ekoseler de e, trendde. Düz tabii ki basic giyinen müşterimiz için de koleksiyonda basic e, renklerde olan ana e, temalı ürünlerde olacak.
Aynı zamanda yeni projeleriniz de mevcut. Bu projelerinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Yurt dışından franchising çalışmaları yapıyoruz. Çok önemli lokasyonlarda, modanın en önemli sokaklarında yeni projeler üretiyoruz. Bununla ilgili birçok görüştüğümüz kişiler var. Onun dışında özel dikim projesine başladık. Özel dikimde kişiselleştirilmiş, yani bespoke denilen tailor-made, el işçiliğiyle yapılan kişinin birebir vücut ölçülerine göre e, tasarımların olduğu, İtalya'dan kumaşlarının geldiği, çok özel kartelalarla bütünleşen bir çalışma var. Onunla da özel odamız arka bölümde şu an proje aşamasında. Evet. Projelerimiz içinde İtalyan el yapımı gözlük markası olan Movitra Milano ile yeni koleksiyon anlaşmamızı da yaptık. Hatta bununla ilgili size markanın ufak detaylarını anlatmak isterim. Minimal bir tasarım. Özellikle tasarımı patentli bir hareket. Yani buradaki katlama hareketi gözlüğün düştüğü zaman herhangi bir yere camla ilgili temasını engelliyor. Ama tabii ki tasarımlarında da günlük giyimin bir parçası olarak da çok kaliteli işçilik kullanılıyor. Bütün çerçeve gerçek kemikten, cam renkleri Zeiss cam ve birçok renge göre özellikle size bir göstermek istediğim zaman da degradeli ve kombinasyonda giyildiği zaman kişilerin günlük yaşantısında çok rahat kullanılacak bir boyutta. Bu çalışma da yeni proje olarak bizim mutlu olduğumuz bir koleksiyon. Şu an yeni projelerimiz bu şekilde.
Melik Bey, peki bu yılın modasını nasıl yorumlarsınız? Biliyorsunuz ki moda dendiği zaman akla ilk olarak kadın modası gelmekte. Sizler erkek giyim modasını nasıl yorumluyorsunuz?
Erkek giyimde trendler Bana göre biraz daha rahatlamayla devam ediyor. Birçok kişi özellikle kendi vücuduna yakın ürünleri tercih ederken Melikkam Store'da biz kişinin konfor alanı dediğimiz, yani günlük her hareketinde rahat edeceği tasarımları hedefledik. Yani kalıplarda biraz rahatlama var, paçalarda bollaşma var. Yine pileli kalıplarımız, modellerimiz gündemde. Özellikle yakalarda da genişlemeler var. Geniş yakaların keskinliği, günlük kişilerin omuz genişliğinden tutun postürüne kadar çok önemli bir detay. Bunları sergiliyoruz. Kadınlarla rekabet eden bir dönemde bence erkekler. Bu yüzden de çalışmalarımız bence bu yönde devam etmeli. Dengeyi biraz daha eşitledik diye düşünüyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, Lifestyle programı tüm hızıyla devam ediyor. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.